Cabbar kardeş. Cabbar kardeş. Nasılsın ya Cabbar kardeş? İyi diyelim, iyi olalım. Halimiz belli. Belediye araba kaldıracakmış. Doğru mu? Bizim gibi eskileri belki. Yeni yeni kaldıramazlar. Adamın iyi atı, iyi arabası olsa. İyi at, iyi araba para işi kardeş. Para olunca her bir iş iyi olur. Para olunca kebap yiyen, para olunca tatlı yiyen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın. Parası olunca adam kuvvetli olur. Parası olunca adam evi avladı olur. Evinde tenceresi kaynar, çocukları olur. Para olmadığı zaman iyi değil. Dünyada senden kötüsü, senden pisi yoktur. Her yerden kovarlar seni. Fakirin yüzü soğuktur. Niye soğuktur Cabbar kardeş? Parası yoktur da ondan. Mesela kış vaktinde cebinde para olsa üşümezsin. Hamamdaymış gibi terlersin. Ama ve lakin para olmadığı zaman yaz gününde üşürsün. Neden? Çünkü para adamı sıcak tutar. Sıcak. Senin para olsa bu atlar iyi yem yer. Paran yok. Gariplerin iskeleti çıkmış. Açlıklarından ölecekler.